Birlikte Redbal üç oynayacağız. Birinci bölümden tekrardan başlayalım. <laughs> Her zamanki gibi on beş can mı? Yok artık. Arkadaşlar on beş can olduğunu fark etmiştim ama aha. Ne düşebilirim mi? Hiç anlamadım. Düşebilirsin diyor galiba.
Sesini aç hele.
Galiba şöyle git. Aa. Evet arkadaşlar, iki yıldız aldık. Üçüncüyü alamadan bitti ya. Neden? Arkadaşlar şöyle kalalım. Şöyle geçelim. Aha. Zıpladık. Bu ne? Ah, bunu bilmiyorum. Ha dur dur dur. Hatırladım atladım. Açılıyormuş. Aa. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Fış fış. Aa, aklıma fış fış kaçtı. Ah anam. Ben oradan çıkabilir miymişim? Neden ya? Neden? <gasps> Neden? Şöyle çıkalım. Hadi, hadi gidelim bakalım. Abici hopladık. Hopladık. Oley kazandık. Redbal dörtte oynamıştık, hatırlıyorsunuz. O kaç gündür gelmiyor. Beğenmişsiniz biliyorum. Onu da beğenmişsiniz. Hiç şey like'lara bakmadım ama beğenmişsiniz galiba. Bakmıştım en son. Bayağı vardı. Arkadaşlar beğenmişsiniz. Onun yeni bölümü gelecektir. Redbal üçü de çekiyorum şu an. Hmm. Keşke canlı yayın yapabilsem de işte arkadaşlar. Ne oluyor lan? Adam delirtti. Allah! Uy! Vay anam! Vay anam! Vay anam! Vay anam! Valu! Şatu! Kadu! Arkadaşlar bu niye şey dönüyor? <laughs> Dalu! Dalu! Şako! Ne yapıyoruz lan? Lan boğulmuyor muyduk biz dördüncü bölümde? Arkadaşlar. Aa, boğulmuyormuşuz. Tamam. Arkadaşlar unutmuşum ya. En son çok e, bir ay önce falan oynadım bu oyunu. Bir ay geçmiştir yani diye düşünüyorum. Uy, uy. E bu çok kolay. Kolay demeseydim. Çayda kimse ile çocuğuyla kimse kalmaz. Allah. Hoplayamadım, olamaz. Niye? Neden? Neden tablete bağırdım hiçbir şey fikrim. Ah. Lan, lan ilerle artık asla. <laughs> Olmadı. Neden? Neden? Hep burada tıkanıyor galiba.
Ne yapıyor onlar?
Aha.
Ne yapıyorlar?
Şimdi şuradan şu hoplamadı. Olamaz. Ben de oradan oraya geçebilirdim yani. Ben de oradan oraya geçebilirdim. Hayır, hoplamıyor arkadaşlar ya. Bu ne? Bir milyon kez basıyorum ama hoplamıyor. Bu ne? Ben böyle bir şey görmedim ya. Tam en azından reklam girmiyor artık. Aha da geçtim. Aha da bu kadar. Uganda. Ama hoplamıyor. Tüm ağlarım bir yerde gitti ya. Arkadaşlar hoplamıyor. Siz de görüyorsunuz. Bakın. Şu an hop, hopluyor ya. Bak şimdi en iyisi ben risk almadan geçeyim. Bak hopladı şimdi. Şunu da açtık. En iyisi ben şöyle yavaşça gitmiyor. Mesela gitmiyor ya. Ben şimdi orada oraya haklamaya çalışsam hoplamayacak ki biliyorum. Alamadım. Olamaz. Şimdi büyük bir atlayış yapacağım. Alamadım. Hayır alamadım. Hadi lan. Al lan şunu. Düştüm. Yedi nerede oldu lan? Arkadaşlar az önce altıydım. Az önce altıydım. Ne ara yedi oldu bu? Bu sayaçta bir sıkıntı var galiba. Oraya at, ateşle. Şurayı da atladım.
Annem annem ne oldu annem ya?
Evet arkadaşlar şuradan şöyle gidelim bir.
Ne oldu aşkım?
Döne döne bir Mevlana olduk. Hayır hayır hayır. Sakın. Arkadaşlar ben o yıldızı nasıl alacağım? Harbi diyorum ben o yıldızı alamayacağım galiba. Arkadaşlar. Hayır ya almıyor işte, ucuna kadar değiyor. Ya değmiyor işte, almıyor ya. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Yüz kere değdim. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Bir dakika. Aha, olmadı işte. Olamaz. Olmuyor. Neden? Aa, aa, bitti. Aa, bitmemiş. Reklam yok mu? Ne alaka?
Hı. Arkadaşlar az önce bir an reklam yok dedi.
E öyle mi yapacaksın?
Korktum ya.
Öyle mi yapacaksın babaya?
Bir an korktum. Bir an yayın kapandı sandım ya. Bir bir yapıyor Eflin orada.
Gel babası. Gel babası.
Ne şimdi? Şimdi benim o yıldızı almam için.
Gel babası. Gel aşkısı. Gel aşkısı.
Hayır, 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 hayır. Olmadı, olmadı. Madin din don. O di din don.
Gel aşkısı. Gel aşkısı. <laughs> Ay ay.
Madin din don.
Emre'cim beni nasıl tahmin ediyorum?
Evet, şöyle geçelim.
Niye aşkısı?
Hayır lan.
Hı?
Arkadaşlar neydi siz de görüyorsunuz. Yayında var ya. Kendisi yayında var kardeş.
Hı? Hı? Oy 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 güzelim.
Arkadaşlar şöyle gidelim.
Vay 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 güzel.
Ergün börek yapıyor.
Arkadaşlar şöyle gidebilir miyim? Kardeş şöyle ilerle. Kutu, kutu, kutu.
Tamam tamam ısırma. Tamam ısırmıyorum.
Emre acıktın çocuğu.
Sakın, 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 sakin, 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 sakin. Sakin arkadaşlar.
Ne yap?
Çok sakin gitmemiz lazım.
Ben nasıl ısırmayayım kıcımı ya? Ha?
Hayır, hayır, hayır.
Ben nasıl
Hayır. Biz gittik, hayır.
ha?
Az önce biz dört değil miydik acaba?
Aa.
Beynim yandı şu an.
Hı?
Bu oyun benim beynimi yaktı ya.
Ama popoşuna nasıl vurmayayım ben onunla?
Arkadaşlar babam bir şeyler diyor ama.
Sana mı sarı? Hı? Hatta getireyim ben kıcımı ya.
Evet, şöyle gidelim bir.
Ha?
Evet. Almayayım, bir şey olmaz.
E, e,
Hadi bakalım atalım o kutucuğu. Hadi bakalım, bir şey olmaz artık. Bana ne ya? Arkadaşlar bana ne yani? Bana ne? Ne yapayım yani? Nasıl alayım o yıldızı? Al, gelmiyor bana. Nasıl alayım? Bana ne yani? <gasps> Bu ne? Bu ne? Ben, arkadaşlar ben polimi... Olamaz.
evet mi vardı?
Köpek balıkçısı beni yiyecek şimdi.
Nasıl karnında?
Köpek balıkçısı sana geliyorum.
Ay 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 ay.
Goodbye. Evet şöyle gidelim.
Gel masaj yapalım karnına gel.
Onun üzerine mi çıkacağız?
Aa, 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 aa.
Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Sen ciddi misin?
Aa, aa.
Sen ciddi misin? Değil misin? Olamaz. Tutacağım şimdi. Allah arkadaşlar. Gelsin de üstüne bineyim. Arkadaşlar bu hoplamalı zıplamalı yerlere geldik.
Bir, iki, üç, dört,
Şöyle. Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar olmuyor ya. Neden? Hayır hayır hayır. Allah beni. Hay Allah benim atlayacağım yere tüküreyim ben.
Bir, iki, üç, dört.
Çok atlamayacağız. O gelsin öyle atlayacağız. Şimdi başlayabiliriz işte. Şu bir. Şu.
Heh.
Ya neden?
Hadi.
Aa, öldük.
Bir, iki.
Kaç canımız var? Az önce üç kaldı.
Kaçtı. Nereye kaçtın ben?
Arkadaşlar galiba biz yanmadık diyeceğim de abi bu ne?
Beni merak ediyorum. Nereye kaçtın ben? Hı? Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Ya olmuyor.
Bir, iki, üç, dört.
Ne yaptınız lan?
Hop. Bam.
Arkadaşlar bunlar bir şey yapmış, imkansız bölüm.
Bom. <laughs>
Bak gitmiyor.
Aşkım.
Lan bak, hayır, yanlışlıkla geldim geri.
Aşkım.
Olamaz. Direkt ilerleyecektim ya.
Aşkım.
Aa bak yine düştüm.
Ne yaptı baba? Isırdı. Baba nasıl ısırdı?
Hayır hayır hayır. Risk almayacağım, risk almayacağım. Ama canım bitecek şimdi.
Beş kulak, beş kulak, beş kulak, beş kulak yapalım.
Hayır.
Beş kulak, beş kulak hadi.
Sağ hep geriye gidiyorum ya.
Hadi bom bom çiki çiki oynayalım mı?
Geriye gitmek istemiyorum ben de.
Bom bom çiki çiki oynayalım.
Ama arkadaşlar bu çok zor değil mi yani?
Hey hadi. Hadi.
Dört oldu lan canım.
Hadi. Hadi bom bom çiki çiki.
Oh çıktım. Az önce canım dört mü oldu?
Hey, ana oynuyoruz.
Videoyu izlemem lazım ama izleyemiyorum işte.
Hadi. Bom bom çiki çiki bom bom çiki çiki bom bom çiki çiki estevella.
Çünkü şu an çekiyorum o videoyu. Çok merak ediyorum. Ne oluyor lan?
Hadi. Bom bom çiki çiki bom bom çiki çiki estevella.
Bu ne? Bu ne? Allah.
Anne cici, baba cici, aba tabapta da.
Allah ben yandım. Yardır. Kardeş goodbye. Aha da çıktım. Aha da çıktım. Ay yukarıda bir şey var ama.
<laughs> Hadi. Hadi ne yapacağız?
Ama ne var işte.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Geçelim.
Hadi. Bom bom çiki çiki oynayalım.
Bir yıldız aldık. Mükemmel. Arkadaşlar mükemmel bir yıldız aldık.
Hı? Hop gel. Bir, iki, üç, dört.
Mükemmel. İnşallah kardeşim kapam.
Bir, iki, üç. Tut tut bırakma.
Aa,
Hı. Bir, iki, üç, dört.
şey varmış orada diken.
Bir, iki, üç, dört.
Ya dur sen bir git kardeşim.
Hop güm. Hadi. Bir, <laughs> iki, <laughs> üç,
Lan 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 böyle mi gideceğiz? Red Ball dörtteki gibi değil mi? Bu ne? Arkadaşlar hiç bilmiyorum biliyor musunuz?
dört.
Şu bölümde de hiç bilmiyorum.
Ana. Şimdi ne yapacağız?
Galiba üstüne çıkacağım.
Hoppala.
Hayır! Hayır! Hayır!
Hoppala.
Gittik yandık galiba.
Hoppala.
Hey, lablabi.
Hoppala. Hop.
Hey anladım. Ha böyleymiş. Çok kolaymış.
Hop.
Ah.
Hoppala.
Hadi bakalım kardeşim basabilirsin.
Ee.
Sen basmaya git. Ne yapıyor? Bu ne bu arada hiç anlamadım. Öldü. Arkadaşlar iki can. Çok garip.
Hadi.
Duralım. <gasps> Orada atlayacaktık. Şimdi iki saat öleceğim.
Hadi.
Şaka.
Arı yaz gelmiş çiçekler açmış, arılar hep dolaşmış.
Babam da ar. Arkadaşlar bu niye gitmiyor?
Yaz gelmiş çiçekler açmış, arılar hep dolaşmış.
Evet şöyle atladık. Şuradan şöyle gidiyoruz. E şöyle gidiyoruz.
Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye bağırışır.
Aa, olmuyor arkadaşlar, çıkamıyorum. Harbi diyorum çıkamıyorum. Çıktım. Oh be. Arkadaşlar reklam da yok. Oh be. Çok rahat. Değil mi arkadaşlar?
Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz.
Reklam olmayınca daha da rahat. Ne oluyor be?
Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz.
Babam şu an şarkı söylüyor. Bu ne?
Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye bağırır.
Çok sert girdim arkadaşlar, farkındayım. Bu ne? Ne? Kaç kaç kaç. Hızlı olmam lazım. Bu ne lan? Az önce olsun mu acaba çoğaldı bana mı öyle? Aa, bu ne?
<laughs>
<gasps> Aldık.
Ne yapacağız şimdi?
Yerdir bakalım.
Ne oynayalım? Hadi. Bir, iki, üç, dört.
Hayır. Korkuyorum.
Bir, iki, üç, dört. Hop, gül. Hop.
Şu an beynim yanıyor.
Hadi.
Kadur. Kadur şaka. Kadur. Kadur. Atlama. Hayır. Hayır. Alamadım ve öldüm. Olamaz.
Gel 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 gel.
Maç maç.
Gel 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 gel.
Ah. Hala iki canımız var mı?
Gel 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 gel.
Beynim yandı.
Gel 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 gel.
Gerçekten beynim yandı arkadaşlar.
Oh.
Hala nasıl iki canım olabilir?
Oh.
Hayır, alamadım. O yıldızı alacağım. Harbi diyorum, o yıldızı almadan bana rahat yok.
Oh. Koktu.
Şöyle gidelim.
Hı? Hı? Oh.
Şöyle.
Oh. Oh. Dan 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 sana.
Aldık en azından arkadaşlar. Aldık yıldız aldık. üçte üç yüz.
Na, na, na.
Ve bitiriyoruz. Bitti. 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 Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna mı gelsek?
Bak.
Arkadaşlar bir dahaki bölümü bekleyin. Aa, burası acayip zor. Arkadaşlar bir dahaki bölümü beklemeyin.
Hadi çak, çak babaya.
Buraya geçmemiz lazım.
Hadi alkış.
<laughs> Şimdi değil ama birazdan.
Hadi alkış. Alkış.
Bu bölümde geçtikten sonra.
Alkış. Hadi. Hadi.
Sakın.
Çak çak çak. Çak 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 çak.
En azından burada ölme yok.
Geldi geldi. Yapmış geldi geldi geldi.
Evet, zıplayamıyorum. Ya bu niye zıplamıyor?
Aha. Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam. Okey. Tamamız. Üç yıldızı almadan açılmıyor galiba o kapı. Zavallı hiç mi? O ne lan? Çok garip ya. Oradan da oraya. İşte maymunsal yeteneklerimi konuşturuyorum şu an. Hayır. Bu kadar. Bitti. Şu an maymunsal yetenekleri konuşturma okulunda gibi bir şey hissediyorum şu an. Evet. Arkadaşlar bakalım diğer bölüm neymiş. Ona göre. Kanalıma aşağıda abone olup like atmayı unutmayın bu sırada sizde. Au, burayı geçmem lazım arkadaşlar. Burası çok eğlenceli olacak. Devamı bir dahaki videoda. Şaka. Dermişim. Devamı bir dahaki videoda dermişim.
Neredeymiş parmaklar? Parmaklar nerede parmaklar? Neredeymiş ayak parmakları?
Olmadı. Neden?
Evet.
Aa.
Seni bi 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 babaya söyleyeceğim. He? Ha, babaya söyleyeceğim seni bi bi bi. Ha?
Hayır. Yamuk yumuk gittim.
Ne yapacağım sen böyle bi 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 bi.
Oraya çıkacağım. Çıkamadım. O din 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 durma din din din.
Bi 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 söyleyeceğim babaya. Öyle yapacağız, evet böyle.
Gel lan şuraya asansör. Aha, çıktım.
Bi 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 babaya anlatacağım de.
Arkadaşlar çıktım. Sıfır yıldız.
Böyle abiyi şikayet et.
Aha. Şöyle.
Abisi böyle bi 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 parmaklarını göster.
Nerede kız?
Böyle bi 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 bi.
Hayır.
Abi yaramazlık yapmış. Bir bi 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 anlat.
Ne yaptım be? Allah Allah.
Ha? Ne anlatacakmış abiye? Hı? Böyle bi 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 bi.
Arkadaşlar burası burası acayip iyi.
Hadi. Hı? Tamam, bir tanesini böyle yap.
Hadi şöyle çıkalım bir.
Heh.
Kardeşim gel bakalım.
Evet böyle. Böyle bi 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 bi. Aa, yaramazlık yapmış. Anlatacağım babaya, tamam mı?
Arkadaşlar acayip iyi girdim.
Ne diyecekmişsin? Böyle bir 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 anlatacağım.
Oy acayip iyi.
Böyle yap bakalım.
Arkadaşlar bunlar ne?
Evet. Böyle bir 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 anlat.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gel gelelim.
Heh.
Aşağıdan kanalıma harika yazıyor ama şunu hata yapmışlar.
Tut böyle parmağını. Heh. Hı, böyle. Bir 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 anlat.
Arkadaşlar ee, bu videoya aşağıdan like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Yaramazlık yapmış abi. Bu yapacağım böyle. Böyle
O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere.
ne yapacağım?
Görüşürüz.